Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler ya da iyi akşamlar. Akşama doğru. Ee, bugün de sizlere Rusya'da bazı sıkıntılardan, iyi şeylerden bahsedeceğim. Şimdi bazı arkadaşlar yorum yapmış. Gelmek değmez falan filan diye. Yani herkesin tercihi kendine. Bana göre de Amerika'ya gitmek değmez. Ne farkı var Amerika'nın? Yani ne olayı var Amerika'nın? Yani Rusya bence Amerika'dan daha iyi. Niye? E çünkü bir yani en azından çok karışık bir millet yok. Ya sadece bu Türk milletlerinden var Rusya'da, bir de Rus milletleri var. Ama Amerika'da, şu müziği biraz kısayım. Ama Amerika'da her tür insan var. Bir de problemli, sıkıntılı Amerika. Burada kimsenin kimseyle bir işi yok. Kimse önünü kesmiyor. Böyle bir kavga, dövüş pek yok. Her yer sakin. Çoluk çocuk koşturuyor istediği gibi. Hiçbir şey olmuyor. Ee, marketten bahsetmek istiyorum. Ekmek pahalı abi. Ben anlamadım. Rusya tahıl ambarı. Hani nasıl anlatayım? Dünyaya buğday satıyor, arpa satıyor, işte mısır satıyor, ne satıyorsa. Ama ekmek pahalı abi. En kötü ekmek Türk parasıyla on beş lira. En kötüsü bu da. Yani et vesaire her şey bu kadar ucuz olurken ekmek niye pahalı anlamadım. Çok alan mı var, çok yiyen mi var diyeceğim. O da yok. Yiyen de yok. Böyle çok az az yani insanların burada Türkiye'deki gibi bir oturuşta bir adam iki ekmek yemiyor yani. Öyle bir dünya yok. Ekmek birazcık pahalı geliyor bana. Ve burada arkadaşlar işçilik çok pahalı. Bak malzeme çok ucuz. Yani bir malzeme aldınız, bir eve bir tadilat yapacaksınız. Böyle bir O S B'dir vesairedir, işte tuğladır, çimentodur, alçıdır vesaire, bunlar bedava. Ama gerçekten işçilik çok pahalı. Yani yüz bin lira bir malzemeye para verdiniz, işçilik yaptıracaksınız. Belki beş yüz bin lira, altı yüz bin liraya işçiliğini yaptırırsınız. yüz bin liralık malzemenin beş altı yüz bin lira işçilik maliyeti var. Bunu ben anlamadım. Burada yani bu da şu demek oluyor. Çalışan para kazanıyor arkadaşlar. Yani burada saçma sapan iş bile yapsan para kazanıyorlar. Ben görüyorum burada acayip acayip işler de var. İnternette böyle saçma sapan kirpi satıyorlar ya. Ya kim alır kirpiyi ya? İnanır mısın dört beş bin ruble kirpiye para yazıyorlar. Hadi kaplumbağayı anladım. Kirpi satıyor adam. Yakalamış satıyor. Düşünün. Şöyle de bazı şeyler var. Bir güzel yönü. Hani bizim oradaki gibi böyle ikinci elci çok nadir. Spotçu vesaire. Ne bakın oğlum. <laughs> Spotçu vesaire çok nadir. O yüzden insanlar Avito diye bir uygulama var. Oradan ee, şey satıyorlar. Satmıyorlar pardon. Çoğu şeyi bedava veriyorlar.
Yani gel al götür de nasıl götürsen götür. İnsanlar onu dışarıya çıkmaya, çıkarmaya bile üşeniyor. Ya bu kadar çalışmak istemiyorlar. Bir, iş imkanı çok fazla. Buna hep ters cevap verenler var. Anlıyorum niye olduğunu ama inanın iş imkanı çok fazla. Niye derseniz ülke savaşta. Erkekler az kaldı. Çoğu savaşta, çoğu kaçtı ama kadınlar burada. E bu ne demek oluyor? Her yerde kadınlar çalışıyor. Bir mobilyacıya girin, bir ne bileyim spotçuya girin, araba yerine girin, galeriye girin. Nereye girerseniz girin kadınlar çalışıyor. Tramvayları kadınlar sürüyor. Kamyonları kadınlar sürüyor. Taksiciler kadınlar. Burada tamamen kadınlar çalışıyor. E bu da ne demek? Erkeklerin iş olanağı çok fazla. E burada kalan Ruslar işte savaşa gitmeyenler, kaçmayanlar da onlar da pek çalışmayı sevmiyorlar. İçelim yatalım. Bu kadar. Adamlar kendilerini yormuyorlar. Benim bir komşu var yan tarafta. Victor diye. Dedi ki ağacı keseyim de ben götüreyim. E ben de sana yardım edeyim dedim. Benim orada ağaç var. E, kesmem lazım. Rüzgar e, türbünü bağlayacağım. Ona değer diye kesmem lazım. Tamam dedi, adam geldi. İki ağaç kesti. E dedi gerisini yarın keseriz. La oğlum dalga mı geçiyorsun? Dedim tamam sen git ben kendim keserim dedim. Yok tamam dedi o zaman yarın olsun yarın olsun yarın yalvarıyor bana. Dedim yok keseceksek bugün, kesmeyeceksek sen git ben kendim keserim dedim. Tamam dedi, beraber devam ettik. Abi adam bildiğin öldü. Bir ağaç daha kesti, zor eve kaçtı. Yani düşünün, iş yapıcıları bile bu şekilde. Hani kendini yoran yok, bir şey yok. Böyle para olsun yiyelim içelim yatalım. İnanın bizim Türk milleti yemin ederim bayağı çalışkan. Hele hele köylüler. Burada şu şöyle bir mantık var. Eğer köyde yaşıyorsan köyde içersin, çalışmazsın. Berduş gibi bir adam. Yani köy sıkıntılı gibi düşünülüyor. Bizim orada da tam tersi. Çalışan adamlar köyde. Gece gündüz tarlalar vesaire çalışıyorlar. Verdim. Al cüzdanı komple al.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Markete geldik de. Pıçırışka mı? Pıçırışka mı? Aslında pa Piamer Roç Prameroçka diye yazılıyor. Pıçırışka mı? Peçeroçka mı? Ne öyle bir şey okunuyor. Ben de anlamadım. Niye değişik? Ee, yani burada köylerde insanlar çok az. Varsa da yaşlılar. Gençler tamamen hemen şehre kaçıyor. Çünkü köyde bir şey yok onlar için. İşte diskodur, kulüptür. Rus milleti tamamen alkolik abi. Tamamen. Yani alkol içmeyenlere böyle yapıyorlar. Başka bir şey kullanıyordur diye düşünüyor. Benim yan komşu var. Her gün diyor içelim içelim içelim. Dedim kardeşim ben alkol içmiyorum. Bana bir daha bunu teklif etme. Bir sefer de bana başka şeyler getiriyor. Neyse bu kadarlık yeter. Sonra ben size tekrar güzel bir video daha atacağım. Allah'a emanet, görüşürüz.